Bütün geçmişlerimizin ruhları için bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif. Emniyet veren yollar. Bu oturuşların en güzeli buydu. Biraz daha dirli toplu olmak. Yakın. Darda oturmayın, bol bol oturun. Hocam şöyle. Daha olmaz ki.
Namazda hatırıma gelenlerden konuşacağım. Allah'ın izniyle. En çok da insanın hatırına namazda gelir. Bir şeyi kaybetsem hemen namaza durduğumu, şu yastığın altına koyduydum diyor. Hep böyle oluyor. Namazda da hatırıma bir şeyler geliyor. Onu konuşuyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İnsanoğlunun tabiatında mevcut bir kar etme arzusu vardır. Bu hepimizde mevcut. Bir çiftçi ise bu sene tarlaya ne eksem acaba diyor. Nohut mu eksem, fasulye mi eksem, buğday mı eksem, ne ekeyim? Eğer güneye doğru girecek olursak pamuk mu eksem, ne etsem de karlı bir iş yapsam der. Hepimizde mevcut bu. Bölgelere göre değişir. Eğer bir ticaret erbabı ise acaba hangi işi tutsak der. Bir inşaat işine mi girsek, bir mobilya işine mi girsek, bir halı işine mi girsek, acaba hangi işe girsek kâr edebiliriz der insan. Mevcut çünkü onun yapısında mevcut. Halik-i Lemyezel bizim böyle bir düşüncemize hiç şüphesiz şahit, görür ve bilmektedir. Bu sebeple Saf suresinde 10 ila 11. ayeti celilede bize kârlı bir ticarete haber veriyor. Estağfirullah. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman şerefiyle şereflenen kullarım. Bunun bir pilini değiştirmem lazım. Bunu yayına da verdiğimiz için. Bakayım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Olmadı bu yine herhalde pilinin zayıflığından dolayı başka zaman biz Allah'ın izniyle telafi ederiz. Bu karımızı Mevla-i Zülcelal bize Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Size çok böyle yakıcı, sıkıntılı, meşakkatli, elemli bir azaptan kurtaracak ticarete delalet edeyim. Tu'minûne billahi ve rasûlih. Halikimiz buyuruyor. Allah'a ve Resulüne inanır. Ve tücahidûne fî sebîlillâhi bi emvâlikum ve enfusikum. Mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda savaşırsınız. Zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemûn. Eğer bilirseniz ki bu sizin için daha kârlıdır. Yalnız burada ulema-i kiramımızın birkaç izahı var. Burada enfusikum derken nefsinizle cihad edersiniz derken canınızla bu nefis olarak da ele almışlar. Nefis olarak. Çünkü nefis kötülüğü odağıdır artık. Çünkü şeytan ateşten ateş, nefis de onun alevinden halk olunduğu için devamlı bizi ateşe çeker. Ateşe götürür. Nefsin Kur'an-ı Azimüşşan'da mertebeleri var. Biz bunu bir misalle arz edecek olursak diyelim ki azgın bir at, azgın bir katır. Ne yaparız? Üstüne yük vururuz. O yükle onu itaat eder bir hale getiririz. Şimdi bizim azgın olan nefsimize ibadetti, taatti, Allah'ımızın emrettikleriydi. Bunları yüklediğimiz zaman ancak o zaman uysal olabilir. Yoksa bizi Allah korusun her istediği yere götürür. Bir de canımızla Allah yolunda işte muharebeleri biliyorsunuz. Bir Çanakkale zaferini biliyorsunuz, İstiklal Harbi'ni biliyorsunuz. Bütün muharebeler en azından bir Kıbrıs çıkartması ne yapıldı? Bizzat canıyla mücadele ve mücadele bulundu. Ve enfusikum, Canınızla ve malınızla cihad edersiniz. Eğer bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır diye buyuruyor. Şimdi biz karlı bir ticaret yapacağız ya, emelimiz bu şimdi. Karlı ticaret. O zaman maddi yaptığımız gibi maddi bizim karımız ne olacak? يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O günde ne mal ne de evlat fayda vermez. Ancak selim kalp, Allah'ın nuruyla nurlanmış bir kalp fayda verecek. O zaman hiç çalışmayalım, ne mal fayda ediyor, ne mülk fayda ediyor. Hiçbir şeyin faydası yok. Öyle değil. Mala Cenab-ı Hak hayır kelimesini kullanıyor. Hayır kelimesini. Eğer yolunda sarf edersek, mesela helal rızık temini için çalışırsak, affımıza vesile. Allah'ın yolunda burada buyuruldu ya, malınızla ve canınızla cihad edin. Bu uğurda kullanırsak, hayır yollarda sarf edecek olursak, o zaten bizim için kârdır. Çünkü zenginliği Cenab-ı Hak bize ne olarak anlatıyor? Hayır olarak anlatıyor. Şimdi biz burada Kasas suresine girecek olursak orada bir hayli izahlar var, görürsünüz. Demek ki malın o günde mal ve evlatlar fayda vermez derken bize Allah'tan alıkoyan mal fayda vermez. Yoksa yolunda sarf etmişsin, onu zaten biz bulacağız. Çünkü insan kabre girdiği zaman aç diyor kalkacak. Allah yolunda ne vermişse fakir yoksul doyurmuş. Onlar sebebiyle o yapmış olduğu ikramlar önüne çok tatlı, ne bileyim çeşitli, envai çeşitli yemeklerle dolu sofra olarak sunulacak. Diyelim ki fakir ve yoksulu giydirmişiz. O zaman o giydirdiklerimiz çıplak olarak kalkacağı için insan onları giymiş vaziyette en güzel bir şekilde huzur-u ilahiye varacaktır. Bu şekilde ele almamız gerekiyor. Çünkü biz bunun dışında değiliz. Burada azalarımızla biz karlı bir hale getirmek istiyoruz. Mesela ayaktan başlayalım. Ayağın karı nedir? İşte camiye geldik ya. Nedir mesela? Nasıl kar oluyor? Attığımız bir adım günahımızın, küçük günahın affına vesile oluyor. Bir. İkinci olarak bir derece ve makam, bir derece ihsan ediyor. Hadis-i şerifte geçen o. Üçüncü olarak da günahımızın silinmesine vesile. Küçük günahlarımız. Diyelim bir fakirdir, onu görmeye gidiyorsunuz.
Ondan sonra hastadır, ziyaret ediyorsunuz, ayağın kârı bu. Bir cenazedir, iştirak ediliyor. Bir kırat ecri var, mükafatı var. Bir kırat demek Uhud dağı kadar ecir ve mükafatı var. Bunun yanında biz yukarıya doğru yürüyecek olursak elimiz. Elimizde de o hastanın diyelim ki ihtiyacı var, ne ilacını alabiliyor, ne bir şey yapabiliyor. Ona yardım ediyoruz. Sıkıntılı olan kimseyi araştırıyoruz. Aman ha yardım edelim, benim soframda dolu nimetler var, o da istifade etsin dersek elimizi kâra geçirmiş oluruz. İşte çoluğu çocuğu ortada kalmış, bakan yok, giden yok. Bir kadın tek başına, idare de edemiyor. Aman ha buna yardımcı olayım desek elimizin kârı demek. Ondan sonra kulağımızın kârı nedir? Hayırlı sözleri dinlemek. Kur'an-ı Azimüşşan'ı dinliyoruz, okuyoruz. Dilimizin kârı da zikrullah'tır, ibadettir, taattir, bitmez ve tükenmez. Bakın bu anlattığımız hadis-i şerifte mevcut. Buyuruyor ki Subhanallah ve bihamdi yok. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bunlar nedir? Cennetteki arazilere dikeceğimiz fidanlardır. Bir hoca anlattı ve bize, dinlemiştim. Belki siz de duydunuz. Böyle diyor, varlıklı bir kimse diyor, ben camiden çıktım hemen önüme geçti diyor. Hocam demiş, bana sarf ettiğime de demiş, paranı isteme benden. Eğer gece 1000 rekat namaz kıl dersen kılarım onu demiş. Yeter ki onu isteme demiş. Ama Allah'ımız da bunu istiyor. Ya eyyühellezîne âmenû hel edullukum alâ ticaretin tuncikum min azâbin elîm tu'minûne billâhi ve rasûlih ve tücâhidûne fî sebîlillâhi bi emvâlikum ve enfusikum. Zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun.